Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Bilgilendirmeler devam ediyor. Sözlü mülakat aşaması ile alakalı 27. dönem sözlü mülakat aşaması ile alakalı tarihi artık net olarak biliyoruz arkadaşlar. 24 Temmuz Cumartesi günü sözlü mülakat aşaması başlıyor. Sözlü mülakata geçen adaylar geçer geçmez, mesela aynı gün geçtiğinizi zaten hissedersiniz. O gün, o dakikadan itibaren arkadaşlar arşiv araştırması ve güvenlik soruşturmanız da aynı anda başlayacak. En son açıklanana kadar bu kısımlar oldu. Hani güvenlik soruşturmasında bir sıkıntı çıktı veya arşiv araştırmanızda bir sıkıntı çıktı diyelim. Kazanamadığınızı size bildirecekler. Kazandığınız yazınca da zaten sisteme girdiğiniz zaman göreceksiniz. İşte polis adayı olarak kazandınız. İşte şu şu tarihlerde şu şu yerde eğitimde bulundunuz gibisinden bir yazıyı göreceksiniz zaten. Bu süreç biraz uzun sürebilir arkadaşlar. Dediğim gibi 26. dönemde 6 ay sürmüştü. 27. dönemde zaten şu ana kadar bayağı bir sürdü. Pandemiden dolayı sözlü mülakattan parkur aşaması, ondan önce ön sağlık aşaması. Zaten bunların hepsi 3-4 ay oldu arkadaşlar. O yüzden sabır gerektiren işler. İşinizden gücünüzden ayrılmayın. Her videoda bahsettiğim gibi burada size bir tavsiye olarak işinizden gücünüzden ayrılmamanızı çok önemli bir tavsiye olarak vermek istiyorum. 24 Temmuz'a baktığımız zaman cumartesine denk geliyor. Cumartesi pazar. Evet, olabiliyor arkadaşlar. Sözlü mülakat aşaması cumartesi pazara denk gelse bile yapılıyor. Ön sağlıkta girdiğiniz %99'unuz ön sağlıkta girdiğiniz yerde sözlü mülakata gireceksiniz ya da parkura girdiğiniz yerde sözlü mülakata gireceksiniz. Sözlü mülakatta en önemli kısımlardan bir tanesi kendinizi tanıtmanız. Oradaki sorulan soruya bilip bilmemek çok da önemli değil arkadaşlar. Kendinizi tanıtırken güzel bir diksiyonla, güzel bir ses tonuyla kendinizden bahsedersiniz. İşte adınız, soyadınız, yaşınız, geldiğiniz yer, memleketiniz, işte okuduğunuz okul, yabancı dil bilginiz varsa yabancı dil bilgisi. Daha sonra anne baba meslekleri ve kaç kardeş olduğunu söylemeniz yeterlidir. Onlar ekstra bir soru sorduğu zaman siz ona göre cevap verebilirsiniz. Ondan sonra sizden kart çekmenizi isteyecekler. Kart çektikten sonra da oradaki sesli bir şekilde okumanızı isteyecekler oradaki soruyu. Daha sonra cevabınla alakalı bir şey düşünüyor musun, bir fikrin var mı diye soracaklar. Sen de fikrin varsa söylersin, fikrin yoksa bu konuda bir bilgim yok efendim ama buradan çıkınca kesinlikle bu konuya bakacağım diyebilirsiniz. Daha sonra polis, neden polis olmak istiyorsunuz sorusu biliyorsunuz artık yıllardan beri standart haline gelmiş bir soru. Sonuçta sen polis olmak istiyorsun. Neden polis olmak istiyorsun? Bu soruyu kesinlikle soruyorlar.
Özgün bir cevap verirseniz iyi olur arkadaşlar. Kendi fikrinize göre doğrular da söyleyebilirsiniz. Mesela atıyorum üniversite mezunusunuz. Kendi alanınızda atanamadınız ve artık işsizlikten bu mesleğe yöneldiğinizi de söyleyebilirsiniz. Fark etmez. Çoğu kişi böyle yapıyor çünkü ve geçiyorlar. Gerçekten hayatımızda olan şeyler bunlar. Durumlar bunlar. Atıyorum mühendissiniz. Efendim işte özel sektörde çalışmaktansa hem de kendimi yaş olarak ve fizik olarak ya da duygusal olarak veya işte mental olarak da hazır hissettiğim için özel sektörde çalışmaktansa polis olmak istiyorum. Bu üniformayı ben de terletmek istiyorum diyebilirsiniz. Bu şekilde güzel özgün cevaplar verebilirsiniz. Küçüklük hayalimde, çocukluk hayalimde falan tarzında şeylere çok girmeyin. Çünkü herkes söylüyor. Daha güzel, daha özgün fikirler sunabilirsiniz arkadaşlar. Sözlü mülakat 24 Temmuz 2021 tarihinde başlıyor. 24-25 ve diğer haftayı kapsayan bir sözlü mülakat aşaması olacak ve ardından da artık bitecek ve ondan sonra yaklaşık bir buçuk ay sonra da açıklanacak sözlü mülakatta kazananlar. Ondan sonra da intibak eğitimleri başlayacak arkadaşlar. İntibak eğitimine baktığımız zaman da en zor olan kısım intibak eğitimidir. Bu intibak eğitimi normal eğitimin içinde olan bir kısımdır. Yani ilk giriş kısmıdır. Adayların en zorlandığı kısımdır intibak eğitimi. İntibak eğitiminde zorlanır. Yani bırakan intibak eğitiminde bıraksın diye zorlanılır. Daha sonra normal standarta döner arkadaşlar eğitimler. İntibak eğitiminde işte sabah kalkmakta, işte akşam yatmakta sıkıntı çekersiniz. İşte sabah erken işte bağıra çağıra uyandırırlar. Akşam yatarken işte erkenden yatırırlar diyelim işte. İntibak eğitimi adı üstünde zorlu bir eğitimdir. Bir aylık bir süre intibak eğitimini sürecek. Alışma sürecinde işte alışamayan bıraksın gibi düşünülerek yapılan bir eğitim. Ondan sonra zaten siz de alışacaksınız. Onlar da alışacak. Artık monoton hale gelecek ve sabah kaçta kalktığını, akşam kaçta yattığını, işte eğitimlerin kaçta olduğunu, ne zaman hangi gün ne eğitim olduğunu, hangi gün dinlenme, hangi gün kimin nöbeti var, bunlarla alakalı bilgilendirme oldukça zaten alışacaksınız. Ondan sonra da eğitim bittikten sonra aday polis olarak göreve başlayacaksınız. Maaşınız aynı polis memuru gibi olacak ama aday polis memuru olarak devam edeceksiniz. Bir sene sonra da polis memuru olarak normal kadrolu polis memuru olarak göreve başlayacaksınız. Bu şekilde arkadaşlar, yeni gelişmeler oldukça hemen kanalımda paylaşacağım. O yüzden abone olmanız yeterlidir arkadaşlar şu aşamada. Teşekkür ediyorum dinlediğiniz için. Kendinize iyi bakın. Hakkınızda hayırlısı olsun. Hoşça kalın. Bir sonraki videoda görüşmek üzere.